Merhabalar Deniz Hocam. Bugün size 1352 dijital görüntü işleme final ödevinin sunumunu anlatacağım. Caner Çakmak ben bu arada. Bilgisayar mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim ve Özmen Kahveci ile birlikte yapacağız bu projeyi. Ben daha çok teorik kısımdan bahsedeceğim sunumda. Özmen ise biraz daha teknik kısımdan bahsedecek, kodumuzu anlatacak. Öncelikle insan kaynakları video mülakat süreci ve video analitiği kısmında bizden istenen ödevi bir inceleyelim. Ödevi incelediğimizde bizden insan kaynakları video mülakat sürecinde kaydedilmiş 3'er dakikalık videolar üzerinde video analitiği çalışması yapmamız bekleniyor. Ve bu analiz edilerek toplanması gereken bilgileri de aşağıda vermişsiniz. Adayın başını hareket ettirme sıklığı, göz hareketleri, kol ve el kol hareketleri ve sentiment analizi gibi şeyleri tutabileceğimizden bahsetmişsiniz. Bu analiz sonucunda bir rapor üretilmesi bekleniyor ve rapor içerisinde adayın 3 dakikalık video boyunca hangi zamanda ne yaptığını, nasıl hareket ettiğini gibi bilgileri de tutmamızı istemişsiniz. Bu proje iki kişilik gruplar halinde demişsiniz. Dediğim gibi Özmen arkadaşımızla birlikte yapacağız. Ve proje final yerine geçecek. Sisteme sunumu yükleyeceğiz. IPMB dosyasını istememişsiniz. O yüzden onu yüklemeyeceğiz. Ve video linkini içeren bir TXT dosyası da yükleyeceğiz. YouTube'dan da bu videoyu izleyeceksinizdir diye düşünüyorum. Şimdi tekrar sunuma geçelim. Bu kısımdan biraz bahsettik. Öncelikle video analitiği nedir? Bu kısımdan biraz bahsedelim. Video analitiği, video görüntülerini otomatik olarak analiz eden ve içerisindeki bilgileri toplayan bir süreç bütünlüğüdür bence. Günümüzde yapay zeka ve makine öğrenimi teknolojilerinin ilerlemesiyle birlikte de bu video analitiği alanında gerçekten büyük ilerlemeler kaydedilmiştir. Video analitiği insan kaynakları alanında mülakat süreçlerinin değerlendirilmesi için önemli bir araçtır. Çünkü bu mülakatlarda genellikle subjektif bir değerlendirme gerçekleştirildiği için bu video analitiği sayesinde daha objektif verilere dayalı bir yaklaşım bulacağımız için daha adaletli, daha nesnel ve en basitinden daha sağlıklı bir mülakat süreci görebileceğimizi video analitiği sayesinde anlayabiliyoruz. Ve bu da bizim bu konularda daha bilinçli kararlar almamıza da yardımcı oluyor. Video analitiği sürecinde öncelikle adayların mülakat videolarını kaydedeceğiz. Ardından bu yazılımları kullanarak bunları analiz edeceğiz, bu videoları, ve bu analizlerin sonunda da Adayların zayıflıkları, güçlü oldukları yanlar gibi şeylere anlayacağız. Örneğin yüz tanıma algoritmaları kullanılarak adayın yüz hareketleri ve ifadeleri analiz edilebilir. Baş hareketleri ve göz hareketleri gibi şeylerde adayın birazcık daha dikkat düzeyini ve hangi konuya ne kadar ilgili olduğunu ya da rahatlık seviyesini bize verecektir. El kol hareketleri gibi hareketler ise birazcık daha vücut dili gibi şeylerden bize bahsedecektir. Tabi video analitiğinin içinde ses analitiği dediğimiz kısım da var. Bu ses analitiği ise adayın ses tonu, konuşma hızı ve kullandığı kelimelere inceleyerek bu faktörleri, yani bunları kullanarak adayın o anki duygusal durumunu veya özgüven düzeyini bize söyleyebilir. Sentiment analizine gelirsek ise bu gerçekten video analitiğinin önemli bir bileşenidir. Bu adayın duygusal durumunu anlamak için tamamen adayı incelemekte, yüzünü, ellerini, kollarını ve her şeyini neredeyse incelemekte ve bu sayede adaya bir duygusal durum etiketi koymakta diyebiliriz. Ne diyelim, kelime seçimleri, tonlama ve mimikler gibi faktörler değerlendirilerek adayın motivasyon düzeyi, stres seviyeleri ve genel tutum hakkında da bilgi edinebiliriz. Sonuç olarak video analitiği insan kaynakları süreçlerinde söylediğimiz gibi objektif ve nesnel bir değerlendirme sağlar. Bu değerlendirmeler ise güçlü ve adayların güçlü ve zayıf yönlerini belirlemek ve karar verme sürecinde size daha iyi bilgiler sunmak için kullanılabilir. Ayrıca video analitiği sayesinde adaylar arasında karşılaştırma da yapabilirsiniz ve mülakat sürecindeki eşitsizliklerin azaltılması da sağlanabilir. Analiz edilmesi gereken bilgilere gelelim. Şimdi burada zaten bahsettiğimiz gibi adayın başını hareket ettirme sıklığı bizim analiz edilmesi gereken birinci bilgimiz. Bu adayın baş hareketlerini, dikkatini nereye verdiğini ve bize nasıl tepkiler verdiğini gösterecektir. Adayın göz hareketleri ise adayın ne kadar dikkatli olduğunu, ne kadar ilgili, ne kadar belli konularda daha fazla konuşmak istediğini bize gösterecektir. Adayın el kol hareketlerinin incelenmesi ve tabii ki beden dili iletişimin en önemli şeylerinden biri olduğu için bu da adayın ne kadar etkili kullandığını bize daha rahat göstereceği için özgüven düzeyi ve rahatlık seviyesini de buradan görebileceğiz. Tabii ki sentiment analizi ile birlikte adayın içinde bulunduğu duygusal durumunu da anlamamız mümkün. Bu sayede ne kadar stresli bir aday var karşımızda ya da ne kadar motivasyonlu bir aday var, bunları tamamen görmemiz mümkün.
Videoların analiz sürecinde şu adımlar takip ediliyor. Öncelikle video kayıtlarının toplanması. Adaylar girdikleri mülakatlardan sonra bu videoları belli bir yerde tutacağız. Sonrasında bu videoları veri toplama kısmında analitik yazılımları kullanarak, analiz yazılımları pardon, analiz yazılımları kullanarak bu videoları analiz edeceğiz. Ondan sonra veri toplamada burada analitik yazılımlar kullanarak bu hareketlere önce almamız gerekiyor. Göz hareketlerini, el kol hareketlerini ve sentiment kısımlarını falan. Veri analizi ise toplanan verilerin analiz edilmesi ve çeşitli metriklerle ilişkilendirilmesi. Yani bu da baş hareketleri için mesela ne kadar sık baş hareketleri yapıyor ya da göz hareketleri için ne kadar odaklanabiliyor ya da ne kadar dikkati dağınık, el kol hareketleri için yoğunluk gibi metrikleri de buradan elde edeceğiz. En sonunda sentiment analizi var ve video analitiği yazılımları adayın duygusal durumunu anlamak için dil ve vücut hareketlerini analiz edecek. Burada da duygusal durumunu anlayacağız adayın. Raporlama kısmına gelirsek, analiz süreci tamamlandıktan sonra bir rapor oluşturulacak. Aslında şöyle, bizim projemizde bu raporlar ayrı ayrı olacak. Çünkü daha sonradan bu raporlar kontrol edilmek istendiğinde ya da dağıtılmak istendiğinde, yani bütün adayların baş hareket ettirme sıklığı, işte göz kırpma sıklığı, el kol hareket sıklığı, sentiment analizleri gibi ayrı ayrı yapıp onları birbiriyle karşılaştırması için biz daha rahat bir rapor çıkartabileceğimizi düşündük. Ayrıca bir kere de 4 farklı şeyi kontrol edip tek bir rapora yazdırmak biraz uzun sürmekte. Çünkü program hızlı bir şekilde çalışamıyor bu sefer. Her bir tik başına kontrol etmesi gerekiyor. Her bir frame başına. Biz onu dörde bölerek hem şeyimizi rahatlattık, kodumuzu ve uygulamamızı rahatlattık. Hem de raporlar için daha can alıcı, gözle görülür bir rapor oluşturduk. Çünkü sadece baş ve yani başa baktığınız zaman başın oynatılmasını, gözlere baktığınız zaman gözlerin kırpılmasını, el kol hareketlerini veya sentiment analizlerini göreceksiniz. Hepsini bir tabloda toplamak istemedik belli bir aday için. Bu rapor mülakat sürecinde adayın performansını değerlendirmek için ve karar verme sürecine katkıda bulunmak için kullanılacaktır zaten. Sonuç olarak baktığımızda insan kaynakları video mülakat sürecinde video analitiği adayların davranışlarını ve duygusal durumlarını anlamak için gerçekten güçlü bir araç. Bu analizler mülakat değerlendirme sürecini objektifleştirmeye yardımcı olur ve dediğimiz gibi daha adaletli, daha sağlıklı bir süreç yönetmemize de katkıda bulunur. Kaynakçamız bu şekilde, ders kayıtları, birkaç sayfa ve ChatGPT sayesinde elimizden geldiğince bu sunumu yaptık. Şimdi Özmen arkadaşım size kodu anlatacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Özmen Kahveci. Arkadaşım Caner'in de bahsettiği ödevin teknik detaylarından ve kodlarını çalıştırarak örneklerinden bahsedeceğim. Öncelikle kodlarımızı yazmaya başlarken kütüphanelerimizi tek bir cell'de topladım. Bu işte bazı kütüphaneler ekledik. NumPy kütüphanesi, OpenCV kütüphanesi, TensorFlow kütüphanesi, işte bazı zaman işlemleri için time, datetime kütüphaneleri, Pandas kütüphanesi gibi bir takım kütüphaneler ekledik. Ve ardından programımızda bir video üzerinde, bu tabii bizim ödevimizin konusu bir mülakat videosu olduğu için biz de arkadaşımızla birlikte bir mülakat videosu çektik ve bu mülakat videosunda kafa sallama sayısını e, hesaplayan, yani bu mülakat süre boyunca bir yani aday kafasını ne kadar çevirmişse, kafasını ne kadar oynatmışsa bunları sürekli olarak sayan bir kodumuz var. Öncelikle bir fonksiyon tanımlanmış. Bu fonksiyona bir video yolu, bir de çıktısı yazılacak olan dosyayı, bir CSV dosyasını yollanmış. Video yolunu kullanarak videoyu yüklüyoruz. Ardından bir baş hareketi sayacı tanımlıyoruz. Ve bu baş hareketini tespit etmek için de bir önceki kare bilgisini tutmak için bir preframe değişkeni tanımlıyoruz. Ardından CSV dosyasına başlıklarımızı yazmak için bir CSV header değişkeni tanımlayıp frame ve head movement başlıklarını bu değişkene atıyoruz. Ardından bu değişkeni de bir CSV dosyası açarak oraya yazıyoruz. Daha sonrasında bir while döngümüzün içerisinde de videoyu kare kare okuyor ve okuduğu her karede bir önceki kare ile birlikte kıyaslama yapıyor ve eğer ki değişmişse ya da işte kafa sallanmışsa bunu sürekli olarak baş hareketi sayacını güncelleyerek, arttırarak, bu sayıyı arttırarak bize ne kadar, yani kullanıcının video boyunca ne kadar kafasını salladığını, ne kadar kafasını hareket ettirdiğini göstermiş oluyor. Tabii bunu yapmak için önce görüntüyü bir gri forma, yani siyah beyaz bir forma çeviriyor ki böylelikle siyah beyazlar arasındaki geçişi daha rahat anlayabilmek için. Ardından biz işte kareleri güncelliyoruz. Baş hareket sayacını arttırıyoruz ve bunları son artık şeyleri dosyaya yazdırıyoruz.
Yani bu kod bloğumuz bu kadar. Kafa sallama sayısı dediğimiz kod bloğumuz bu kadar. Bir çalıştırıp örneğini göstermek istiyorum. Videomuz böyle. Bir süre en azından hani videoyu analiz etmesi için e, bekleyeceğim ki birkaç veri elimize geçsin ve dosyaya yazmış olsun. Bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum en azından. Baktığımızda gördüğünüz gibi bazı değerler yazılmış. Sıfırdan başlayarak artık kare kare, saniye saniye kafanın ne kadar sallandığını, ne kadar hareket ettiğini bize sayacımız sayıyor. Ardından bir de göz hareketlerimiz var. Göz hareketlerimiz de gözün açılıp kapandığını, e, yani açılıp kapanma sayısını bir blink olarak bize bildiriyor ve bunu da blink time, yani süresini, yani şu saniyede işte gözünü açıp kapattığı gibi bir bilgiyi alıp e, C- CSV dosyasına yazıyoruz. Bu videoyu da, yani bu kodu da çalıştırıp örneğini göstermek istersek gördüğünüz gibi e, eyes open olduğunda, gözleri algıladığında ve kapandığında bir blink oluşturup CSV dosyasına yazıyor. Dilerseniz ona da bakalım. Blink Times'ta en başından beri işte giden saniye sayısıyla birlikte yazıyor. Ardından el kol hareket sayısını hesaplayan bir kodumuz var. Burada da yine kullanıcı, yani adayımız video süresi boyunca ellerini ne kadar kullandıysa e, her seferinde, her işte elin girdiği her karede, elin tespit edilebildiği her karede e, el hareketlerini sayıyor ve algılıyor. Bu kodu da çalıştırdığımızda tabii öncelikle bu kodda <laughs> yani sadece kafamı aldığı için ellerim çok girmemiş kadraja. O yüzden olumlu bir yani <clears throat> bir verinin girebilmesi için biraz beklemek zorundayız. Videonun bitmesini beklemek zorundayız. Çünkü videonun sonlarına doğru aklıma geldi bunu da test edebilmek. E, ve o zamana kadar ellerimi kullanmadım. O yüzden videonun bitmesini bekliyorum. Tabii videomuz 3 dakikalık bir süreye sahip. O yüzden biraz bekletecek.
Evet, şu an zaten elim kadraja girdiği için bir şey gösterdi. Evet, o kadrajda bulunduğu süre boyunca 57 kere kare değiştirdiğinin bize bilgisini verdi. Ardından duygu analizi. Duygu analizinde ise biz bir model yüklüyoruz. Daha önceden eğitilmiş bir model. Bu model bize kullanıcının, yani adayın yüzünün analiz edildikten sonra bu analizin yani neye göre edilmesini karşılaştıran bir model. Yani bu modelle biz aday sinirli mi, mutlu mu, üzgün mü gibi bazı duygu analizlerini yapabileceğiz. Buna olanak sağlıyor. Yine videomuzu yüklüyoruz. E, çeşitli değerlerle belli bir sabit oluşturuyoruz. Ardından işte CSV dosyasına yazdırıyoruz ve yine kare kare duygu analizini yaptırıyoruz ve yapılan analize göre işte bir tahmin alıyor ve tahminle hangisi daha yüksekse, hangi değer, işte angry mi, disgust mı, fear mı, happy mi, sad mi, surprise mı, neutral mı, hangisi daha yüksek değer sahipse bu değeri ekranda sürdürüyor. Yine bir zaman tutarak videonun kaçıncı saniyesinde işte mutlu, kaçıncı saniyesinde üzgün, bunların bilgilerini tutmamızı sağlıyor. Yine bir çalıştırıp örnek göstermek gerekirse video şu anlık sad, başlangıçta bir fear değer almıştı. Şimdi happy aldı, surprise oldu. Çeşitli değerler aldı ve bunları şu an CSV dosyasına yazmış olması lazım. Baktığımızda da evet, biz videoyu yani benim saatimde 12 Haziran işte 21.32 20, saat 21 dakika 32 14. saniyede başlatmışız ve sad olarak başlamış. Ardından bir süre fear olmuş. Birkaç saliselik durum tabii. Ardından sad'e dönmüş ve sonrasında işte birkaç saniye geçtikten sonra sad bir süre devam etmiş birkaç saniye boyunca. Ardından birkaç saniye sonra da happy'ye dönüp fear, sonra tekrar happy, happy ile surprise değere dönmüş. Ya bu üçü arasında gidip gelmiş. Bunun analizini yapıyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yani Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.